WISC 4 bilindiği gibi 4 ana küme altında sonuçlarını verebiliyor. Bu yüzden raporlanırken bu 4 ana kümenin her birinin ne kadar bütüncül olup olmadığına ve alt testler arasındaki ilişkilere çok daha ayrıntılı bakılması gerekiyor. Sadece bir tüm zeka puanının verilmesinden ziyade bütün bunların birbirleriyle etkileşimleri göz önüne alınmalı. Bir diğeri yine raporlama yaparken güven aralığı dediğimiz sonuçların farklı uygulamalarda nerelere düşeceği konusunda çok ayrıntılı bir bilgiye ulaşmamız ve o ayrıntılı bilgiyi de başkalarıyla paylaşmamız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman WISC 4'ten çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.